Günaydın arkadaşlar. Bugün Varroa ile yine doğal mücadele konusunda bir başka yöntem. Şu gördüğünüz bu milyoncularda satılıyor. Adana çubuğu. Kavak ağacından yapılmış. Hemen hemen 25 santim uzunluğunda bir çubuk. Bunları nasıl yapıyoruz? Şöyle bir tane, burada 200 tane var arkadaşlar toplamda. Bir tane şunu alalım, reklama girmesin. 2,5'luk bir tane pet şişeyi kestik. Meşrubat şişesi arkadaşlar. Onun içine katranın hazırlığını yapıyoruz. Bu çubukları onun içine yerleştiriyoruz. Tam 200 tane var burada. Evet, yerleştirdikten sonra 1 litre katranımız. Ardıç katranı arkadaşlar bu. Yukarıdan aşağı doğru boşaltıyoruz. Bu katranı bu çubuklar emecek. Yaklaşık olarak birkaç saat içinde tamamen emmiş olacak. Biz bunu 24 saat bırakacağız. Evet, gayet güzel bir hoş kokusu var. Varroa zaten bunun kokusundan nefret ediyor arkadaşlar. Yani hazır Mayıs ayında da bu varroa illeti yavaş yavaş kovanlarda görüldüğünde bu uygulamayı da yapabiliyoruz. Ben bunu ilk önce daha önce hazırladığım kürüye verdim. Daha sonra bir ilaçlama yaptık. İlaçlama derken doğal yöntemlerle bir ilaçlama, yani bizim o meşhur yağlarımızla. Ondan sonra da hafta sonu bunu koymak için hazırlıyoruz. Bu birkaç saatte emiyor. Fakat biz bunu yine de her ihtimale karşı 24 saat bırakacağız içinde. Bu katranı tamamen emmiş olacak bu çubuklar. Ve bu çubuklar ortalama 4-5 ay kalacak arkadaşlar. Sıkıntı olmaz.
Gayet doğal bir kürdür bu da. Bir tane varroa bırakmaz kovanlarınızda. Bakın yaklaşık olarak zaten yarıya kadar doldu. Geri kalanını da zaten ağaç kendisi emiyor. Çok güzel bir kür hazırladık. Bunları ne yapacağız? Kovanlarımıza. Kovanın yoğunluğuna göre 5 çıtaya bir tane çubuk, 10 çıtaya 2 tane, katlıysa 3 tane, 4 tane. Kovandaki arı sayımıza göre fazlalaştırabiliriz. Hiçbir zararı yok. Hem kovana hoş bir koku bırakıyor hem de arkadaşlar ne balda bir kalıntı yapıyor ne diğer arı ürünlerinde herhangi bir kalıntı yapar. Bildiğimiz ardıç katranı. Bu sedir katranı da olabilir. Ama ardıç katranını ben kullanıyorum. Şöyle şunu sıkıştırayım şuraya. Süzülsün iyice. Evet. Elime bulaştı. Biraz yalayayım. Gayet sağlıklı bir şey. Çok hoş bir tadı var. Zebil olmasın. Sağlığa da hiçbir zararı yok. Yararı var. Evet. Ya bu bal sağım zamanında bile dursa kovanınızda hiçbir zararı yok arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Hiçbir kalıntı bırakmıyor. Sadece ve sadece Varroa'nın düşmanı. Evet, çok güzel oldu. Süper. Dediğim gibi kovanlara bunlardan sizin çubuğunuza göre. Oh, çok güzel tadı var. Kovan sayınızdaki arıya göre çubuk miktarını dediğim gibi 5 çıtaya bir çubuk gelecek şekilde hemen çıtaların üstüne bırakıyorsunuz. Örtüyor bezinizi veyahut da kapağınızı kapattıktan sonra aylarca dursun. Kışlamada bile durabilir arkadaşlar. Hiçbir zararı yok. Kışın bile durabilir yani kovanınızda. Bunu her zaman yapabiliriz. Bu tür şeyleri. Bunun zamanı yok. Yok bal sağımından önce, yok bal sağımından sonra beklemenize hiçbir gerek yok arkadaşlarım.
Çünkü varroa ile mücadele yılın hemen hemen 9 ayı devam ediyor. Bir tek onlar salkım pozisyona, kışlama pozisyona girdiğinde hayvanı rahatsız etmemek için herhangi bir şey yapmıyoruz zaten. Kovanın kapağını bile kaldırmıyoruz. Süper bir görüntü oldu. Harika şöyle. Hemen hemen hepsi emdi ve emmeye devam ediyor. Bu dediğim gibi 24 saat beklesin arkadaşlar. 24 saat sonra tamamen emmiş olur. Şunu şey yapalım. Geri kalan katranı tekrar geriye alacağız. Yine kullanacağız. Biraz daha ilave yaparak tekrardan kullanacağız. Şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar.